Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet BAHÇELİ var sırada. O da sosyal medya hesabından önemli açıklamalar yaptı efendim. Türkiye Alparslan Türkeş Siyaset Akademisi Vakfı kurulduğunu duyurdu M H P lideri BAHÇELİ. Alparslan Türkeş'in mirası M H P'dir ve bundan böyle istismara izin verilmeyecektir dedi.
Türkiye Alparslan Türkeş Siyaset Akademisi Vakfı kurulduğunu bildirdi, logosunu paylaştı. M H P lideri Devlet BAHÇELİ, merhum Türkeş'in isminin kullanılmasıyla ilgili hoşgörü dönemi kapanmıştır dedi.
Bugüne kadar farklı partilerde, farklı oluşum ve organizasyonlar altında merhum başbuğumuz kıyasıya istismar edilmiş, siyasi çıkar ve ikbal hesapları uğruna adı ve anısı malzeme yapılmıştır. Bu haksızlığa, bu nezaketsizliğe yıllarca hoşgörü adına tahammül gösterilmiştir. Bu aşamada hoşgörü dönemi kapanmıştır. Bundan böyle gaye ve gerekçe ne olursa olsun merhum Türkeş Bey'in istismarına müsaade edilmeyecektir. Alparslan Türkeş Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Bu tarihi gerçek değişmeyecek, değiştirmeye de kimsenin gücü yetmeyecektir. Türkeş soyadını kullanıp zillet değirmenine su taşıyanlara milliyetçi, ülkücü hareket göz yummayacaktır. Hatıralarımızı, hüviyetimizi, haysiyetli mazimizi çarpıtan menfaatperestlere tepkisiz kalınmayacaktır. Bizden söylemesi yanlışa düşenler sonuçlarına katlanacaktır.